Babatorik.
Dünya Kupası Avrupa elemelerinde B grubunda Cek Cumhuriyeti kendi sahasında Malta'yı konuk ediyor. Zaten hani daha yani takımları söylerken bile Cek Cumhuriyeti ön plana çıkıyor. Burada yani muhakkak zaten Çek Cumhuriyeti'nin kazanabileceğini düşünüyoruz hep beraber. Ama enteresan olan bir şey mesela İtalya deplasmanında 2-0 bitti Malta'nın maçı. Kendi sahalarında da Ermenistan karşısında 1-0'lık bir mağlubiyet aldılar. Yani genelde Malta biraz daha böyle averaj takımı gözüyle bakılan bir takımdı. Ama iki maçta da maçları alt bitti. Yani toplamda 3 gol yediler sadece. Yani böyle futbolun daha böyle kurumsallaşmadığı bir ülke ve hani onlar açısından enteresan bir başlangıç oldu. Ben mesela şaşırdım yani İtalya'nın özellikle kendi sahasında Malta'yı sadece 2-0'la geçmesi ki yanlış hatırlamıyorsam o maçta da goller son dakikada gelmişti. İkinci gol son dakikalara doğru gelmişti. Yani böyle düşündüğümüzde de tabii iki takıma bakacak olursak zaten Çek Cumhuriyeti çok fazla ön plana çıkıyor. Burada handikaplı tercihlerle beraber gol tercihleri deneyebilirsiniz. Ben de size hani böyle tercihleri yönelteceğim ama dediğim gibi Malta'nın ilk iki maçtaki o bence direnç diyeyim, onun direnci belki bir soru işareti ama ben Çek Cumhuriyeti'nin ki onlar grupta ikinci maçlarını oynuyorlar. Tek maç oynadılar şimdiye kadar ve Danimarka ile deplasmanda bir puan aldılar ki bence kendilerinden İtalya'yı biraz ön plana çıkarırsa kendileri açısından rakip diyebileceğimiz konudaki takımlar ki burada Bulgaristan öne çıkıyor. Danimarka, Bulgaristan ve ne olursa olsun tehlikeli bir Ermenistan var orada. O yüzden Çek Cumhuriyeti açısından bence rahat kazanmak isteyecekleri ve daha sonraki maçlara bakacakları, hemen daha önemli maçlara bakacakları bir müsabaka olur. Bu maçı da hani gol tercihleriyle değerlendirebilirsiniz.